Merhaba, ben Mahmut Cansever. Azur Restoran'ın mutfak şefiyim. Bugün eee Şamdan Plus için Azur Restoran'ın üç tane imzalı yemeğini hazırladık. İmzalı yemeklerimin içindeki bugün Lagos tandır yaptık, karides tereyağı yaptık ve dil menüyer yaptık. Bizim buradan sadece bir çeşit pişme tekniğimiz yok. Çok çeşit pişme tekniklerimiz var. Bugün sadece tandırları yüksek ateşte ve çözpürde yapıyoruz. Bir de boğaz hitap edecek tekniklerle pişiriyor. Kısık ateşte pişiriyoruz, bir de yüksek ateşte pişiriyoruz. Yüksek ateşte pişirdiğimiz Lagos tandır, kalkan gibi şeyleri onlar yüksek e, ateşte pişirip ve çözpüre veriyor. Ama boğaz teknik olarak kısık ateşten lüfer, barbun gibi şeyler pişiriyoruz. Azur Restoran'da aslında şöyle var. Hem Akdeniz, hem Ege, hem de Cunda mutfağı var. Yani deniz mahsulü, her çeşit bir deniz mahsulümüz var. Cunda mutfaklarında da mezelerimiz var. Ege otları ve Akdeniz yemeklerimiz var. Onun dışında bir de Peru mutfağında bazı soslar, bazı çiğ balıklarımız var. Yani Azur sadece bir balık restoranı olarak değil, tüm dünyaya hitap edecek bir restorantı. Deniz. Bugün Azur Restoran'da size e, Lagos Tandır yaptık. Lagos Tandır'ı şöyle yaptık. Yüksek ateş ve mühürledik. Sonra çözpür fırında pişiriyoruz. Niye öyle yapıyoruz? Balığın suyu kaçmadan büyük balıkları genellikle yüksek ateş ve çok çözpürde devam ediyoruz. Ve mühürleme sistemine geçiyoruz. Ve yanında baby patates yeşilliklerle servis yapıyoruz. Karides tereyağı yaptık. Karides tereyağı bugün odun ateşte pişirdik. Sadece bizde odun ateşi değil, normal tavada da pişiriyoruz ve odun ateşte de pişiriyoruz. Odun ateşte niye biz çok tercih ediyoruz? Odun ateşte lezzeti daha yüksek olduğu için, aroması daha yüksek olduğu için genellikle odun ateşlerde devam ediyoruz şey teknikleri. Bugün dil balığı da yaptık. Odun ateşte yine dil balığı yaptık ve onu normal tereyağı ve yanlarında yeşil biber, e, mantar, sarımsak o şekilde tatlandırıp ve servise sunuyoruz. Bu lezzetleri tatmak için hepiniz Azur Restoran'da bekliyoruz.